Fırının sahibi Mustafa Köse ileyiz, birlikteyiz. Mustafa Köse bize bu sanat içerikli ekmeklerin özelliğini anlatacak. Buyurun Mustafa Bey.
Ee, bu ekmek bizim eski Osmanlı ekmeği. İçerisinde e, ay çekirdeği için keten tohumu, haşhaş, susam, yulaf var. Ee, özellikle e, bu ekmeğin bir özelliği var. Sindirim sistemini rahatlatan bir ekmektir. Çocukların e, kemik gelişiminde bayağı bir etkisi vardır. Omega üç, omega altı yağ asitleri içerir. E, sindirim sistemi rahatlatır, bağırsakları çalıştırır ve en güzel tarafı içerisinde pak mayanın, mayanın olmayışı. Bu kendi mayasıyla tutuluyor bunun mayası. E, artı şişkinlik falan yapmıyor bu ekmek. Tek bir özelliği de bu ekmeğin e, istediği kadar yiyebilir bu ekmekten, rahatsız edici bir şey yoktur yani, bir yönü yoktur. Biz bunu ilk çıkardık, e, denemek amaçlı çıkardık. İlk, ondan sonra büyük bir talep oldu. Şu anda bayağı bir rağbet var.
Evet, maliyet olarak diğer ekmeklerle farkı?
Maliyet olarak diğer ekmeklere göre maliyeti biraz yüksek.
Evet. Mesela gramını ne kadar oluyor?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, gramajı üç yüz gram bir ekmek yetmiş beş kuruştan satıyorlar genelde normalinde.
Evet.
Bunun üç yüz elli gramı bin yirmi beş lira, bin iki yüz elli lira. Zengin derecede tahıllar var. Sağlığa faydalı olan tahıllar. İçerisinde ay çekirdeği içi var, keten tohumu var, haşhaş var, susam var, yulaf ezmesi var. Böyle zengin bir ekmek.
Evet.
Faydası var.
Bu üzerindeki ressam e, eseri gibi yapıtları nasıl düşünüyorsunuz?
Üzerindeki e, tahılların aynısının içerisinde olduğu. Önce insanlara tuhaf geldi. Aa, şekline bakarak aldı. Sonra tadına, lezzetine vardıktan sonra sürekliliğe gelmeye başladı. Şu an bunu da biz burada günlük sekiz on tane sağır ekmeği yapıyoruz. Burada meşhurmuş, ben bilmiyordum.
Evet.
Bursa ve İzmir'deydim ben daha önce. Bunda e, şu anda dediğim gibi her günlük sekiz on tane günlük sağır ekmeği yapıyoruz. Çok da beğenilen bir ekmek.